Mersin'de düzenlenen Uluslararası 2. Altın Palmiye Ödülleri sahiplerini buldu. Geceye çok sayıda isim katıldı.
Mersin'de düzenlenen uluslararası bir organizasyon olma niteliği taşıyan 2. Altın Palmiye Ödülleri ve Türk Sineması'nın 100. yılı açılışı Marehan Convention Center'da yapılan törenle gerçekleştirildi. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz'ın da yer aldığı törene kültür, sanat, spor, sinema ve televizyon dünyasından çok sayıda isim katıldı. Burhanettin Kocamaz, Mersin Altın Palmiye Kent Ödülü kapsamında Türkiye'de yılın yerel yöneticisi ödülünü aldı. Kocamaz konuşmasında Mersin'in ilçeleriyle birlikte tarihin derinliklerinden günümüze akan bir kültür, sevgi, barış kenti olduğunu belirtti.
Mersin ilçeleriyle birlikte tarihin derinliklerinden günümüze akan bir kültür, bir sevgi, bir barış kenti.
Mersin Altın Palmiye'de Yeşilçam ödülleri, televizyon ve basın ödülleri, kültür, sanat, yaşam ve spor ödülleri, Mersin Altın Palmiye Kent Ödülleri kategorilerinde verilen ödüller sahiplerini buldu.
Birlikte bakabilir miyiz? Evet.